Evet, rotamız Kırkağaç, ardından Soma. Uzun bir aradan sonra tekrar yollardayız. Gönül isterdi motorları yıkayıp gitmek ama YouTube'umuzun ilk vlog videosu olsun bu. Habire haberlerde Kırkağaç kavşağında kaza, yok öyle yok böyle. Bariyerlerin çoğu yamuk zaten şurada. Buraları da öyle. Ne diyor? Yolu komple şekilde kapatmış.
Dostum geçmeyin de orada zarar görürsün, tamam mı?
Tamam amirim. Bize...
Yerde tutacağım onları zaten uğraşacağım.
Tamam, tamamdır. İleride durduracakmış onu, yolu açacaklarmış.
Açacağım yolu şimdi, bekleyin.
Tamamdır amirim.
Ha motor sen çık, motorlar çık. Bekle abi, bekle, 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 bekle.
Bekle lan, ecelin geliyor, bekle.
Eyvallah. Arkadaşlar bu deminden beri bunu takip ediyoruz. Şuna bir yakından bakalım. Bu neymiş böyle? Eyvah eyvah. Ohoho. Bak bu üç tane şey onu çekiyor böyle. Arkadan da biri destek ediyor. Deminden beri yolumuzu kapattı bu. Evet, Kırkağaç'a girişimizi yaptık. Aynen, meşhur kavun heykelindeyiz. Işığımız yandı. Devam et abi. Pergamon Antik Kenti mi var burada? Şu dağın görüntüsü, üf, kuşlar falan uçuyor eteklerinde. Girişi böyle bir yer. Kavun mevsiminde değiliz ama belki buluruz. Bulursak alacağız, yiyeceğiz bakalım, bir tadına bakalım. Çocuk geçme çocuk. Geç geç, bekle bekle. Oo, burada da saat kulesi var. Ya bizim Akhisar'da niye yok böyle şeyler?
Niye? Niye lan niye?
Çok güzel bir saat kulesi var. İzmir'dekine benziyor bu arada. Bak, kavun içi kafe. Bir kere geldim, arabayla geçtim buradan. Başka da gelmedim. Arabayı aynadan görüyorum zaten, 10 numara.
Ay maşallah.
Şurada okul var.
Hızlı şey. Burada da bir meydanı var bak. Yani kocaman bayrak dikmişler. Burada yazları bir festival oluyor. Kırkağaç Çamı diye. Bu yol bence Kırkağaç Çamı'na doğru çıkıyor. Nereye gidiyorsun?
Soma.
Soma. Biz de gideceğiz de biz daha bir iki saat buralarda bir gezmemiz lazım. Tamam, görüşürüz. Sakızlı dondurma diyor. Yiyelim mi dondurma? Bir top dondurma yiyelim hadi. Soralım mı bir dondurma var mı diye.
Yok bu arada sanki.
Ya, şeyde var ya. Üçgende bizim Aksar ne diyor? Piramit <laughs> üçgen. Ben saatten güzel bir görüntü alayım ben. Evet, bu saat kulesinin altında çeşmeler yapmışlar. Aktif olarak çalışıyor. <laughs> Diğer taraflarda da ama şu aradan geçeceğim. Bu çalışmıyor. Hani saat kulesi 10 numara. Hoşuma gitti, beğendim. Buradan içeri bir giriş var. İçerisi tabii belediye işçilerinin malzemeleriyle dolu. Şöyle dışına çiçekler ekilmiş. Şu yazıyı okumak istiyorum. Siz de okuyun. Bu eser 2013 yılında dönemin belediye başkanı Yaşar İsmail Gedüz tarafından Afyonkarahisarlı Lütfi Ayık Usta'ya yaptırılmıştır. Bir su içelim bakalım ya.
Çok şükür yarabbim.
Buz gibi. Siz şimdi ne vardır biz yemek yiyeceğimiz misal? Tatlı suyu güzel olan bir yer. Ama bu saatte bu saatte bulamayız.
Yani.
Gerçek bir yer yok şimdi burada, öyle mi?
Yok abi vallahi vallahi çok korkmuyorum abi.
Şey varmış burada. Çakal pidesi mi? Çakallı pide mi diyorlar? Oğlum siz buranın yerlisisiniz değil mi?
Aynen abi. Çakal sesi be. Abi pideci bunlar var işte Aydın Pide. Bir de Aligar var.
O Aydın pide. Onu Aydın diyorum ben. Burası Kavun İçi Kafe. Kavun İçi Kafe'de bir çay içelim madem. Çay yanında bir tatlı alsak güzel olacaktı da bir tatlı yiyebilirdik yanında. Olsun. Henüz bulamadım. Gençlerle konuştuk dedi. Abi dedi Kırkağaç'ta hiçbir şey yok dedi. Sen buraya niye geldin dedi. Buradan direkt Soma'ya geç dedi. Aa bak burada bir manav var. Kırkağaç'ın kavunu meşhur. Bakalım kavun var mı?
Yok bu arada.
Selamünaleyküm abi.
Çilek yiyelim.
Çilek alalım mı harbiden?
He. Bunlara baksana.
Güzel.
Çayla çilek gider mi?
Gider gider.
Gider herhalde değil mi?
Yazın Kıbrıs vlogu geliyor. Geliyor mu?
Yazın mı?
Evet.
Geliyor. Yazın Kıbrıs.
Hadi. Sözünü aldık.
Ne kadar abi çileğin kilosu?
Şevko gelin oğlum, mevzi var amına koyayım.
200. Tamam dedim ya. Manavın ismi ne abi, ne olarak geçiyor?
Anatolia Manav.
Anatolia Manav. Saat Kulesi'nin sağında kalıyor hemen.
Evet.
Eyvallah abi, sağ olasın. Burada böyle havuz varmış. Havuz boş yalnız. Çay içebileceğimiz bir yer burada içeriz herhalde ya. Alırız şuraya bir yere otururuz. Çilek güzelmiş bu arada. Beğendik yani, çileği tatlı geldi.
Kırkağaç'a ilk defa mı geldin?
İlk defa geldik. Gezmeye ilk defa geldim. İçinden bir iki defa geçtim de böyle yani ilk defa yürüyorum diyebilirim. Küçük bir yer. Çocuklar da öyle dedi zaten. Abi dedi burada dedi gezecek yer yok dedi. Sen dedi burada durma dedi, Soma'ya git dedi.
Ne dedi?
Deli Emin dükkana geldi dedi. Fikri abim dedi git dedi dükkandan dedi istediğin dedi takımı al dedi.
Biz de bir çay içip ardından şu çileklerimizi yiyeceğiz. Buradan da Soma'ya geçmeyi düşünüyoruz. Bakalım.
Asker de çok burada.
Askeriye var ya yukarıda. Şey var. Kırkağaç Jandarma Eğitim Komutanlığı var. Komando eğitiyorlar orada. Oradan uzman erbaş oluyorlar.
Yemek yemeye gelenlere ne söylersin?
Sakın gelmeyin. Tünelin bu ucu bombok bir yere çıktı.
Yani yemek yemek için meşhur bir yer yok dediler. Ki yok zaten, internetten de baktık. Saçı yok ama normal olarak ne bileyim Aydın pidecisi var.
Burada çayımızı içtikten sonra Soma'ya doğru yola alacağız.
Aynen buradan Soma. Kırkağaç. Burada bitsin madem. Buradan biz Soma'ya geçelim. Kavşağımızdan dönüyoruz. Kırkağaç görüşürüz. Çayımızı içtik. Çileğimizi yedik. Yani daha da yapacak bir şey yokmuş zaten. Buradan fazla da zaman kaybetmeden bir Soma'ya doğru geçelim. Abi vidalar mı gevşemiş? Vidalarını. Tamam mısın? Tamamız.
Kırkağaç görüşürüz.